Arkadaşlar merhaba, bugün konuşan Tom altına koş oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hedefim yetmiş beş abone olur, abone olun arkadaşlar. Tamam. Sizin için çok komik bir şey yapacağım. Uy. Kafamda yıldızlar dönüyor. Hop. Hoppala. Arkadaşlar neden bir de o videolarımı izlemiyorsunuz anlamadım. Artık portallardan artık, artık arkadaşlar artık otobüslerin üstünden geçeceğim, bir de komik komik espriler yapacağım. O daha çok komik. Şimdi arkadaşlar. Şimdi aa, yine futbol dünyası geldi. Neyse. Oyun böyle. Tamam. Bakın Hank'in rövaşatası dünyanın en güzel şeyi. Arkadaşlar bir de ne olur bu oyunu indirin girmiş. Oo. otuz altı bin puan. otuz sekiz arkadaşlar her saniye. Uy. Ben işte yer çekimi, yer çekimini anlamayan, yer çekimsiz olan bir şeyim. Köpeğim. Hank. Arkadaşlar, arkadaşlar en komik yerde yaktım. Ah. Arkadaşlar onu oynamadığım için. Evet sandık. Oo, otuz elmas. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar sonunda Hank'i bitiriyoruz arkadaşlar. Abi sonunda Hank'i bitiriyoruz arkadaşlar. Yaşasın. Hank'i bitiriyoruz. Arkadaşlar Hank'i bitirdik. Hank'i bitirdik. İşte bu. Ginger'a geçtik. Yes. Buranın tamiri kaç istiyor? Uy. Tamam ilk önce şu evi. Arkadaşlar Hank, arkadaşlar Ginger'a gel, Ginger'a geldik. Ginger diyorum. Arkadaşlar şimdi konuşan Tom'un karakterlerini böylece öğrenmiş olursunuz. Tamam. Şu evi yaptık arkadaşlar. Ağacın içinden merdiven yapıyor Ginger. Sonra çıkıyor. Bakalım bu dünya nasıl? Zaten ben bu dünyayı biliyorum da. Tamam. Arkadaşlar burada oyun iki boyutlu oluyor. Böyle bence daha eğlenceli. Ama neden iki boyutlu olduğu anlamadım.
Yok,
Tamam. Arkadaşlar bir de eski zaman. Oy. Hatırladınız mı iki boyutlular? İşte otlar. Otlar derken çok eskiler. Arkadaşlar bakın düzeldi. Sonunda normal. Arkadaşlar bir daha fazla konuşan Tom kahraman koç videoları konuşan Tom kahraman koç videoları. Eğer konuşan Tom oy. Konuşan Tom kahraman koç videoları gelmesini istiyorsanız beğenin. Ve paylaşmayı da unutmayın. Ama bu videolar birazcık paylaşmak fazla uçuyorlar. Ama neyse. Tamam. Dırıp dırıp. Tıp tıp tıp. Dırıp tıp. Tıp tıp. Dırıp tıp. Dırıp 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 tıp. Tamam. Bak. Bak bak. Bak basketbol değil de futbol yapılıyor. Basketbollar engel. Futbol çok güzel. Bak koşu yarışı. Arkadaşlar koşu yarışı gibi. Aa ben bu dünyayı hatırladım. Arkadaşlar sakın korkmayın, bu dünyada bir şey yok. Ben eskiden korkuyordum ama bu dünyada bir şey yok. Sadece sesler yankılanıyor o kadar. Ama bu dünya birazcık yankılı çünkü bu dünyada... Uy. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar yapıştı yüzü tablete. Arkadaşlar tablete yüzü yapıştı. Ben ilk önce paralıları yapacağım. Uuu. Dur şu kaydırakları yapmayayım. Şimdi küçük bir merdiven yaptık. Ha. Canlı görev reklam. Bir tane ödül verecekmiş arkadaşlar.
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğimizi kontrol edelim.
Bakalım ne ödülü. Arkadaşlar görev bu seksen saniye boyunca çarpma, bize bir, bir dinamit, bir de seksen, bir de üç yüz altın veriyormuş. Burada da bir şey var. Tamam. Tamam, sandığımız yapılsın. Ha, şurayı da reklamla alabiliyormuşuz. İşte beyin bedava. Tamam. Aa bu da elmaslı. Hayır bu elmas değil. Tam şu. Burada da oturup çay kahve içecek Ginger. Tamam.
Sorun yok. Oo arkadaşlar. Oyun bana ekstra yol veriyor. Uy. Lan niye ben öyle geçiyorum ama? Arkadaşlar bir de burada şekil hareketler yapabiliyorsunuz. Böyle arabam şekil önümden çekil. Arkadaşlar. Uuu. Arkadaşlar oyun şaşırtıyor. Oyun troll. Oyun troll.
Selam. Şu body botlardan hangisinin aslında bir zombi bot olduğunu anla.
Arkadaşlar bir de kahraman koşusunda şeyi vardı. Kupalardan bir şey alma yeri vardı. Burada da var mı? Ben onu merak ediyorum ama vardı herhalde. Arkadaşlar bakın. Benim macerası. Şuradan altınımızı alalım. Herhalde yok. Evet, şeylerden alma yeri yok. Uuu. üç bin yap diyor arkadaşlar. Ben böyle altın falan filan kasamam. Tamam. Koşacağız. üç bin altını da zor yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar artık gitgide zorlaşıyor. Kaç tane video çekeceğiz bilmiyorum. Evet koşuyor sayın seyirciler. Tamam koşuyor. Bak ben düşmem. Tamam mı? Tamam eminim de düşmezsin. Sana iyi başarılar Tom. Evet sayın seyirciler, şu an bir tane kedi otobüslerin üstünde geziyor mahallemizde. Çok fazla çok iyiymiş. Şurada müze gibi bir portaldan geçiyor. Müze portalından. Tabii sahil portalından. Herkes onu görüyor ve evleri kapanıyor. Çünkü bu bir kedi. Kedi nereden geçsin? Bakın arkadaşlar kedi öldü. Kedi ölmüş, vah vah vah.
Şimdi açıklamaya vaktim yok. Ama bu reklamı atlama.
Atlama diyor. Bak atlama. Tamam. Şimdi tamam.
Zaten şu an.
Tamam. Aa, lan zıplayacaktım tam.
Şu
Oyunun bana ekstra yol vermesi de güzel.
zaten yirmi dört kaldı.
Drip dıp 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 dıp.
Başka
Arkadaşlar ooo uy arkadaşlar ooo arkadaşlar oyun hızlandı. Oyun hızlandı arkadaşlar, üstten bu ana bakın.
mesela yani
Aa uçak uçak. Uy. Kafamda yıldızlar. Lan nasıl gitti? Oğlum benim futbolum herhalde çok iyi. Uzaya vurdum.
Televizyon.
Sonra patladı. Aa, arkadaşlar kayaklıydım.
Yani siyah konularda da kadar derdim yok yani.
Hmm. Hmm.
Yani kendi dertlerim
Ar arkadaşlar Ginger bize neden küsüyor?
em, Alevlerin koltuk tarzı. Ben de o tarz istemiyorum. Ben altı açık tarzı istiyorum.
Hmm. Tamam.
O da
Ginger. Ginger kedicik Ginger. Uy. Ginger her yeri patlatıyor. Çünkü Ginger canın en, en güzel kedisi. Uuu.
Yok yok ama
Ginger öyle bir kedidir ki her yeri patlat.
Alevlerin yani
Dur.
evet.
Arkadaşlar sadece altına bakarak koşacağım bir de kupama.
Arkası arkası ise kalmaz. Koltuk koltuk kalmaz.
Arkadaşlar şu an gözüm kapalı. Yüzümü gösterip de gösterebilirim. Arkadaşlar yandım, gözüm kapalı yandım.
Birleştireceğim hepsini. Dört gün kaldı. Hı.
Yanmıştım.
Dört gün kaldı. Mavinin iki tane var. Onu halledeceğim.
Arkadaşlar bir de YouTube kanalıma Going Pill çekmemizi istiyorsanız lütfen yorumlara Going Pill, Going Balls diye bir tane yorum bırak.
Bunları kaldıracağım. Bu
Hmm.
İstanbul'da
Tamam.
Bir görünce ne yapıyor
Hop.
Kombinasyon
Hoppala.
Kafesini
Arkadaşlar bir koşuyoruz. Arkadaşlar aslında bir elini bırakıp sadece burada zıplamanız lazım.
Bilmiyorum aslında.
Arkadaşlar eğer bu oyunu çok oynarsanız, bir iki kere oynarsanız, yani artık üç dört kere oynarsanız tek elle oynamaya başlayacaksınız. Ben şu an tek elle oynuyorum. Arkadaşlar Ginger uçuyor. Ginger bir efsane. Havada uçabilen kedi, çok çok çok. Uy.
Koltuk kırk diye yazmışım.
Ne
kırk değil. Bir yirmi dokuz fazla zaten yok.
Tamam.
Ben
Ee.
Arkadaşlar bay bay, umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Ginger'a geçtik, oyun iki boyutlu oldu ama bir şey olmaz. Umarım sevmişsinizdir ve Düşündüm ama bilmiyorum, ne dersin?
Bay bay. Ginger'ı çok seviyoruz.